Şimdi Uğur'um, şu anda emekliler için diyorlar ki e, emekliler yüktür, mezar taşıdır. E, ve artık bunların pili bitmiş.
Zinhar doğru değil.
Evet, ne söyleyeceksin?
Zinhar doğru değil. Öyle bir şey değil. Onların e, bize tecrübesini aktarması her şeyin önüne gelir. Biz yaşlı diye bir şey tanımıyoruz. Onlar büyüdüler. Büyüdü sloganını e, ben konuşuyorum. E, onların e, bize gösterdiği emek, yol göstermesi e, bize büyük bir tecrübe kazandırıyor.
Yani diyor musun evde bizim babamız bizim evimizin çırasıdır.
Ee, sadece babamız, annemiz değil, bütün yaşlılara sahip çıkmalıyız. Onların e, en ufak bir tecrübesi bize nefer olması lazım.
Arkada durması bile yetiyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
Değil mi? Dağ gibi geliyor.
Evet, evet.
Vakum gibi geliyor.
Doğru, doğru, doğru.
Değil mi? Türkü gibi geliyor.
Evet,
Doğru mu? Şiir gibi geliyor.
evet.
Evet.
<laughs>
O zaman demek ki emekliler bizim gözümüzde şiirdir, türküdür, sudur. Onların duası bizim için cesarettir.
Ben o kadar yaş, yaşlı mıyım ya?
Yaşlı kelimesi yok.
Yo, kim söylüyor?
<laughs>
Kim söylüyor? Sen gariban, gariban birisin.
Kaç yaşında, kaç yaşında olan gariban da yaşa.
Gariban ünvanını yaş, kaç yaşında aldın?
yetmiş sekizde aldım.
Yani
Amerika'da bana bütün gariban derler.
evet. Bak ne güzel bak.
Evet,
Çünkü bir adam babası vefat edince o gariban oluyor.
Gariban oluyor, evet.
Tabii. Bir de on altı yaşında vefat ediyor.
Evet. Evet. Çok güzel.
evet.
Uğur, babanızla güzel günleriniz daim olsun.
Teşekkür ediyorum.
Ee, birlikte bir gün termala götür beni, babanı, seni.
Başımla gözüm üzerine, başımla gözüm üzerine. Çünkü hem hem e, güneşte kurutuluyor, hem kaynatıyorlar.
Söyle ey sevgili, sen tek yar hanım. Zülfünden tel düze çaldım kemanı. Ülker bakışına, hoş yerişine, zarif gülüşüne verem dünyanı.
Mahnıdır yelkənim əzəldə mənim. Gəl sevək vətənim, Azərbaycanım. Ülker baxışına, xoş yerişinə, zərif gülüşünə.
Bakirköy'den Haber. Okuyun, okutun.